Hepinize merhaba, Wonder Blader kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Beyblade X'in karakterlerinden biri olan Multi Nanairo'nun hikayesi hakkında konuşacağız. Fakat hikayeye geçmeden önce sizlere bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu video X serisini izlemeyenler veya henüz yeni izlemeye başlayanlar için ağır spoiler içerir. Şimdi hikayemize sizleri hiç bekletmeden hızlı bir şekilde geçelim.
I'm a doctor. I'm here to help you.
Japonya'da Multi Nanairo, Nanairo Maruchi olarak yazılmıştır. Multi Nanairo, anime manga serisi Beyblade X'in 3. karakterlerindendir. Beyblade'leri WizardArrow, KnightShield, KnightLance, WizardRod ve sonrasında da Bard'a verdiği HellsScythe. Şimdi sizlerle birlikte hızlı bir şekilde Beyblade'lerini tanıyalım. WizardArrow, Beyblade X'te Multi'nin dayanıklılık türü Beyblade'i. KnightShield, Multi'nin Beyblade X'teki ilk savunma tipi Beyblade'i. HellsScythe, Bart Kazami'ye verilen Beyblade X'teki Multi'nin denge tipi Beyblade'i. KnightLance, Multi'nin Beyblade X'teki ikinci savunma tipi Beyblade'i. WizardRod, Multi'nin Beyblade X'teki ikinci dayanıklılık tipi Beyblade'i. The X'in son katları için yapıldı. Şimdi ise Multi'nin dış görünüşünden ve kişilik özelliklerinden birazcık bahsedelim. Multi siyah gözleri ve gökkuşağı renginde çizgileri olan siyah saçları olan ortalama boyda bir kızdır. Boynuzlu gri bir kafa bandı, gökkuşağı çizgili siyah bir gömlek ve gri şort giyiyor. Şortunun altına kahverengi gri tayt ve gri tabanlı siyah spor ayakkabılar giyiyor. Multi'nin ana yeteneklerinden biri farklı kıyafetleri hızla değiştirebilme yeteneğidir. Sihirbaz Beyblade'lerini kullanırken sevimli hali için bir kıyafet giyiyor. Knight Beyblade'lerini kullanırken havalı hali için bir kıyafet giyiyor. Bu sihirbaz Beyblade'leri de şu WizardArrow ve WizardRod, yani Wizard Beyblade'leri olacak. Multi sevimli kıyafetinde bir çift kulaklık, sarımsı gri taşlı siyah askotlu beyaz bir üst, beyaz fiyonklu siyah bir korse ve sarı yeşil ve pembe fırfırlı siyah diz boyu etek giyiyor. Yanlara doğru 3 şerit gidiyor. Eteğinin altında şeffaf tayt ve gümüş tokalı siyah botlar giyiyor. Multi havalı kıyafetiyle silindir şapka, pelerin, eldiven ve elbise ayakkabılarından oluşan bir sihirbaz kıyafeti giyiyor. Şimdi ise Multi hakkında hikayeye birazcık giriş yapacağız. Başlangıçta kendi tek kişilik takımı Rainbow'u yeni kurulan Team Persona'ya yenilene kadar yönetmiş, çok yetenekli ünlü bir internet fenomeni.
Daha sonra Ekusu ona bir Pro Blader olarak şöhretini arttırma hedefiyle işe aldığında takıma katılır. Yani şu işe alma meselesi Team Persona'ya gelmesini söylüyor, teklif ediyor. Multi de kabul ediyor. Ancak gerçekte bir gün Pendragon takımından ablası Shiguru'yu yenmek ister. Emrinde birden fazla Bey kullanır. Dayanıklılık türleri: WizardArrow, WizardRod. Savunma türleri: KnightShield, KnightLance. Denge türleri: HellsScythe. Barda verilir. Şimdi sırada ana hikayeye giriş yaparken sizlere söyleyeceğim bilgiler var. Bu bilgiler Multi'nin birazcık böyle nasıl biri olduğunu ifade ediyor diyelim. Şimdi o bilgileri sizlerle paylaşıyorum. Multi'nin sosyal medyada toplam 10 milyon takipçisi var. Beyblade X manga serisinin ilk cildi itibarıyla Multi'nin fırlatma gücü 7000'dir. Multi'nin adı kız kardeşi Shigure ile tezat oluşturan multiple kelimesinin anlamıdır. Tek kelimesi üzerinde Multi'nin adı sahip olduğu birden fazla yeteneğe, birden fazla bey türüne, kullandığı birden fazla renge, sahip olduğu birden fazla kişiliğe ve sahip olduğu birden fazla renkli saç ve gözlere gönderme yapmaktadır. Yani multi hani böyle içinde birçok şey barındıran branş gibi bir şey demektir hani multi. Ve Multi'nin adı da işte onun bir sürü yeteneğini ifade ediyor. Multi'nin soyadı Nanairo 7 anlamına gelir. Yani 7 ana rengi temsil eder. Multi'nin gözleri ve saçlarının arasında bulunan gökkuşağı şeritleri 7 ana renkten oluşur. Ve Nanairo da 7 demek. Yani 7 ana renk. Evet, Multi'nin hikayesi ve Multi'nin hakkında ufak bilgiler buraya kadardı. Umarım videom size faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Daha fazla hikaye videosu istediğiniz Beyblade karakteri varsa topluluk kısmından yapacağım anketten oy vererek bunu bana gösterebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.